21. yüzyıl yerel yönetimler yüzyılıdır. Desantralizasyon yüzyılıdır. Aynı zamanda tarım yüzyılıdır. Dolayısıyla eğer hakikaten bir ekonomik kalkınma gerçekleştirilmek isteniyorsa başta Avrupa Yerel Yönetimler Özerklik Şartına konulan şerh kaldırılmalıdır. Kürt'ün ambargosundan kurtulmalı burada. Aman ha, ben bunu kaldırırsam Diyarbakır Van'da yararlanır kaygısını Türkiye Cumhuriyeti aşmalıdır. Bir bu. Dolayısıyla kayyum siyasetine son vermelidir. Tuz kokmadan son vermelidir. İkincisi, şimdi ekonomik büyümeyle siyasal demokrasi ayrılmaz iki kardeştir. Demin dedik ya, milyonlar şeye göç etmek istiyorlar. İslam coğrafyasında zengin İslam ülkelerine değil de Hristiyan haritasına göç etmek istiyorlar. Niye? Sadece ekonomik refah olduğu için mi? Hayır, aynı zamanda kısmen de olsa, sınır da olsa siyasal demokrasi olduğu için. Sadece o değil, sermayenin kendisi de zaten küresel planda güvenli liman arar. Eğer sermaye çekmek istiyorsan önce siyasal demokrasisini ne yapacaksın? Güçlendireceksin. O zaman ekonomik kalkınma ile siyasi demokrasi ayrılmaz iki kardeş olarak ne yapar? Kalkınmanın önünü açar.